Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Bugün sizlere güzel bir sorum var. İki adet yılan var. Birinin adı A, diğer yılanın adı ise B A. Soru şu, bunlar susasaydı içecek olarak ne verirdin? A yılanı gazoz, B yılanı limon.
Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana.
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Bugün sizin aklınızdan geçenleri okuyacağım. Aklınızdan geçenleri okuyacağım dedim diye kendinizi kasmayın. Videodan zevk almak için kendinizi bana bırakın. Hızlı olacağız. Size bir kart destesi göstereceğim ve bu kart destesi içerisinden birini seçmenizi isteyeceğim. Baştaki sekiz hariç. Hazırsanız başlayalım. Seçtiğiniz kart sinek yedi idi değil mi? Değil miydi? O zaman kesin sinek beşti. O da mı değildi? O zaman bir de şunu deneyelim. Nasıl bildim ama?
Ben yar kendimi bildim bileli, bir sana aşık.
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Adamın elindeki her şeye değiyormuş. Adamın elindeki neymiş? Magnumsa her şeye değer. Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Siz de yaza göbekli girenlerden misiniz? O zaman sıkı durun. Çünkü salınca göbeğimiz çıkıyor.
Dünyanın göbeğine kazık mı çakacağız?
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Adamın biri mahkemenin önünden geçerken mahkemeden çatal kaşık sesleri duymuş. Çünkü mahkemede <laughs> sanığın hakkını yiyorlarmış.
Mahkemeye versem seni asarlar, asar.
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Bugün eski sevgilimi markette gördüm. Hıyar aldığımı görünce yanıma geldi. Aynı sen dedi. Şimdilik cevap vermedim. Ama elbet bir gün evde kaşar bitecek.
I am the one, the way your son don't need a gun.
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Tatlı yiyip tatlı konuşuyorsak mantı yiyip mantıklı mı konuşacağız?
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür.
Merhaba Instagram takipçilerim, evet yine ben. Ben ne zaman tuvalete girsem alt kattaki amca da giriyor. Sıç ortağım oldu. <laughs>